5. saatteyiz çak. İşte bu be.
Normalde 1 geliyorlar, şimdi 10 gelmeye başladılar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben BARKIN. Bugün sizlerle birlikte Emily'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun neredeyse sonlarına geldik. En son saklambaç oynuyorduk. Emily ile saate oynayacağız. Yani zamanı iyi yönetmemiz lazım şimdi.
Aa.
Flash'ımızı açalım.
Bu ne? Lan.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily. I can't tell him anything about that, but I'll record myself anyway.
Onu nasıl açtın?
Maybe it'll help.
Kanka bilmiyorum. Önüme geldi, açtım. Bir baktım. <laughs> Orada kaset var. Tıkla dedim. Bunda bir şey yok. Emily neredesin ya? Neredesin Emily? Kız Emily neredesin?
Hı.
Aha. Burada zaman geçirelim bence.
Neden?
Kanka zaman geçirelim ki saat ilerlesin, anladın mı? Mesela bak burada mesela ne var buna? Buna basalım.
No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it. We made a place for Emily down there.
Heh. Sonra kimsenin bulmaması için girişi sakladım diyor.
My husband hid the entrance so that no one could ever find it.
Ha. Neye girişi sakladın? Kanka kasetlere mi basacağız acaba sürekli? Bak bir tane daha bulduk.
Bilmiyorum.
Bodrum katına girişini sakladım diyor bak. Acaba burası mıydı? Ya saklı değil ama burası. Aa, biz saklı bir yer bulacağız Bodrum'a girmek için.
Bu abi gitti yanına.
Oh.
Biz Emily'yi böyle birkaç kere bulsak zaten saat dolar. Bir sonraki bölüme geçmiş olabiliriz öylelikle.
Mantıklı.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde var ya, kim bilir neler olacak. Emily'nin
Yani 5. yaratık gelir.
belki 5. yaratık gelir. Belki yani fantastik olaylar olabilir. Son 8 saniye, şunu da yakalayalım.
Ben de gittik.
Hop aldık. Şimdi yakına bir daha çek yapalım. Burada bir yerde değil. Çıktım. Tuvalete baktık, yok. Buraya bir daha bakıyorum.
Yok, tamam.
Bilgisayar yanıyor muydu önceden?
Yanıyordu yanıyordu.
Tamam.
O zaman şimdi Emily uzakta.
Uzağa bir yere gitmiş olabilir. Burada yok. Hemen buraya gireceğim bir. Büyük ihtimal şey gitti. Adı neydi? Kendi base. Kendi ana mekanına gitmiş olabilir. Ya da mutfakta olabilir.
Mantıklı.
Mutfakta mı? Aa, burada. Tamam. Şimdi burada bir şeyler bızıklayalım. Bilgisayara tıklayamıyoruz. Kendi base'inde. Hareket etme diyor. Hareket etmiyoruz onu görünce zaten artık çözdük oyunu. Burada bıçak falan filan. Aa, VR gözlük mü bu?
Olabilir.
Oha, çok benziyor, hoparlörmüş. Bunlar ne? Etiket. Pick up Emily Medic.
Koş koş. Süre bitiyor.
Ah, süre geldi.
Alayım mı?
Dur bitsin biraz 5 saniye falan kalsın.
Şu kapı aldık. Burada yok. Burada ne diyor? Yeni bir kapı al. Oha, 70 saniyeden başladı.
O 75'te. Sana sayıyı okuyunca 70'e düştü.
Ha. Ben bir an notu okudum. Okudum. Şey geçti sandım. Hadi Emily. Neredesin? Hadi. Eyvah kapılar. Heh.
Dur bekle.
Tamam. Emily buradaymış.
O sırada biz de bu odayı araştıralım.
Burada bir şey var mı? Lamba açılmıyor. Yine bir çalayım, belki işimize yarar.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression.
Bunlar açılmıyor.
He doesn't know it's all about Emily.
Şuna bakmadan geçebilir miyim acaba?
Yok geçemezsin.
I can't tell him anything about that.
Son saniye deneyeyim mi geçmeyi?
But I'll record myself anyway.
Ha son saniye ne?
Maybe it'll help.
10 saniye kalınca deneyeceğim. Bakmadan ilerlemeye şuradan. Büyük ihtimal dokunduğum için geçecek o. Yaptık! Yaptık!
Yalancı oğlum. Bence bu fake.
5. saatteyiz. Çak! İşte bu be. İşte bu.
Demek ki bekleyecekmişiz bak en sonuna kadar.
Evet. Zaman geçirmemiz lazımmış. Şimdi ne yapıyoruz? Hayda. Aynen! Aa, ışığı yaktım.
Ha?
Işığı yaktım, ondan saldırdı.
Kim?
Ben yanlışlıkla ışığı yaktım.
Ne yaptın? Ha.
Önümü göremiyorum sandım. Işık kapalı sandım. Tamam. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle hem Emily'yi arayacağız hem de yaratıklar saldıracak zaten önümüze çıktığına gibi.
Aynen.
Gördük, anladık artık olayı. Artık kaç saniyemiz var? 90 mı?
Aynen.
Şu ışığımız açık. Hadi bakalım. Evet, tek işimiz artık hem onlara bakmak hem de Emily'yi bulmak. Sal artık be. Sal be. Görüyorum seni. Sal artık, sal. Sal sal. 60 saniyem kaldı artık. Bırakır mısın beni?
Öyle.
Çok kötü. Çok kötü. Emily. Lütfen ya. Neredesin?
Abi son olarak ben...
Abi son olarak şu şeye bakmanın.
Neye kanka?
Şu en son bir oda kalmıştı ya, kesin oradaydı.
Kanka oraya bakmadım da yetişemedim ki, çok hızlı gelmeye başladılar.
Aynen. Bak normalde 1 geliyorlardı, şimdi 10 gelmeye başladılar.
Evet evet. Abi!
Bununla geçersek herhalde oyun bitiyor.
Ha?
Bununla geçersek herhalde oyun bitiyor.
Aynen. Hadi abi şu oyunu bitirelim artık, yeter. Kapıları açık bırakacağım. Gitti. Hızlı olmakta fayda var. Eyvah, kızı göremedim.
Yani.
Emily'yi göremedim sağ.
O bize nasıl jumpscare attı?
Bilmiyorum, hareket ettik herhalde.
Tam artık bak yaratıklardan korkma oyumuz gitti.
Ha?
Artık yaratıklardan korkmuyoruz.
Arkadaşlar artık korkma refleksimiz kalmadı. Artık sadece <laughs> oynuyoruz. Yani oyunun sonuna kadar hayatımızda hiçbir şeyden korkmayacağız herhalde.
Olabilir bitirene kadar.
Nasıl bir oyun yaptıysalar bu adamlar artık.
Arkanda.
Evet, seni bekliyoruz.
Ondan kaçmayı denesene be.
Kanka kaçarsam kovalıyor.
Kovalasın.
Tehlike. Şu an çok kapılar kapalı ya. Kaçmamız zor olur. Bak geçemiyorum, kapı kapalı. Dümdüz acaba tuvalet tarafına mı gitsem ya? Hadi be birader. Hadi abisi. Öne geldi, gördün mü bir tık?
Aynen. O kapı kapandı diye.
Ayda. Ananı! Hayır, hala korkma refleksim gitmemiş kanka.
Benim gitti valla. Oha!
Oğlum!
3 kez geldi üst üste.
La ana menüye döndüm yanlışlıkla korkudan.
Ha tamam, devam et. Oğlum bu nasıl oyun ya?
Harbiden adamlar nasıl bir ne oyun yapmış ya, yemin ediyorum.
Bitmek bilmiyor. Den, den. Bence direkt banyo taraflarına koş.
Değil mi ya? Bu taraflar tehlike içeriyor biraz daha.
Orayı aç. Orada bir şey olabilir.
Ananı! Aa! Ya çok güzel gidiyorduk ya.
Hayır, Emir'i de tam bulmuştuk.
Emily'yi de bulmuştuk. Orada bir tek...
Bak Emily banyo taraflarında çıkıyor demek ki.
He?
Emily şu anlık banyo taraflarında çıkıyor.
Kanka, orada biraz daha zaman geçirseydik çok güzel halledecektik işi. Kapıları açık bırakmamız lazım.
Aynen.
Bug'a girebiliyoruz. Hatırlatırsın eğer kapatırsam. Of.
Abi çok az kaldı, dayan. Dur şöyle sana masaj yapayım.
Hadi hadi yapıyoruz.
<sighs>
Valla tüm kapıları açık bırakacağım. Kapatıyorlar kapıları, fark ettin mi? Nereden gideceğiz oğlum? Ne bakıyorsun öyle?
Japoni.
Saldırmadı şey. Koşan yaratık saldırmadı.
Çünkü oda arasından geçtin. Böyle ben sana çarpmayayım.
Artık bu da giderse artık. Aa, senin gibi karakterim ben. Neredesin? Nerede oğlum bu?
Bilmiyorum.
Nerede ya? Nerede ya?
Evet tamam, nerede olduğunu öğrenmiş oldum.
Kanka karanlıktan mı göremedik onu?
Bence o ses geldiğinde ondan kaçmayı dene bir kere.
Kaçacağım ya. Kaç.
Yoksa o çok bekletiyor yani.
Evet, çok zaman da alıyor. Biraz hızlı oynamak gerekiyor.
Bu bölümü geçmek çok zor olacak. Başka bir şey demiyorum.
Ha?
Bu bölümü geçmek çok zor olacak.
Bakacağız ya. Üstesinden geliriz abi. Ben burada bekleyeceğim oyunun açılmasını.
Dakika bir gol bir yani. Öldü herhalde.
Palyaço orada bize niye saldırdı? Ananı! Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Öndeki oda kapısı kapandı. Panco demişti ya, tüm kapılar kapanınca seni yine yer.
Aa evet, kapıları kapatmamak lazım. Aa bir dakika. Kanka ben adam gelince kapıyı açtım galiba.
Aynen.
Ondan saldırdı. Adam gelince hareket etmeyeceğim. Ben yanlışlıkla kapıyı açtım, ondan saldırmış olabilir.
Abi bak, kızla bence tüm kapıları açmayı dene.
Ha?
Kızla tüm kapıları açmayı dene.
Kapıları aç aç koşayım mı? Evet hadi bakalım. Speedrun.
Çok iyisin kanka, sıkacağım ben.
Başlıyor, oyun başladı.
He? O
Oha! Daha kaç tane oda geçeceğim abi?
üç odadır seni takip ediyor.
Kovalıyordu, fark ettin mi? Daha da kovalıyordu.
Ay.
Herhalde iki tane oda falan geçmemiz lazım artık. Yani şu an Emily gelirse sıçtık, biliyor musun?
Bak o minik saçlı Japoni kız.
Ay, ha, o siyah saçlı gelirse sıçtık kanka. Hiçbir şey göremiyorum çünkü.
Hayda. Kapılar da kapanıyor. Nerede bu Emily? Aa! Geldi. Ay çok hareket ettim.
Öldün.
Aa bir şey olmadı.
Allah'ım inşallah öldürmez, amin.
Gitti. Emily neredeydi?
Aldın onu, aldın.
Aldın mı?
Bak süre uzadı.
Tamam. Nerede?
Bu çok zorluyor ya.
Şu an iyi zaman geçiriyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen.
Emily burada, sağımızda, sıkıntı yok yani. Bir tane koşan yaratık sıkıntı çıkarıyor şu an bize. Kaçamayız çünkü. Bırak artık. Bırak. Emily'ye bakmamız lazım. Son 30 saniye hadi. Bırak. Basayım mı?
Basma. Bas.
Bastık. Garanti olsun kanka o kadar da. Aha. Aa!
Öldün.
Yo ölmedim. Aa unuttu bizi.
Çok şanslısın.
Kapıyı açık bırakmamda fayda var. 76 saniye var.
Burada buraya palyaço gelirse ölürsün. Öldün.
Hayır.
Kapıyı kapatacak.
Aa galiba. Aa! Kapı açık. O yüzden sıkıntı olmadı.
Çok şanslısın.
Evet. Yaratık sesi duyarsak koşacağız. Palyaço sesi. Şu an Emily arkamızda, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaman geçiriyorum, amacım o. Açtım kapıyı. Sıkıntı yok hala. Ses duyarsak koşacağız. Tamam. Aa! Aa!
Ama nasıl geçeceğiz ya?
Abi nasıl yapabilirim ki ben onu?
Kapı da kapandı arkamızdan.
Hem kapı kapandı, hem kız geldi, hem de koştu.
Bücür geldi.
Bücür üstümüze koştu. Ya abi çok güzel gidiyorduk ya.
Harbiden ondan sonra bu arada o 90 son 90 saniye getirseydik bitiyordu biliyor musun? Bir oyun 270 saniye.
Geliyordu galiba.
Ben saydım.
Saydın mı?
Evet.
3 kere de mi? 4 kere de bitiyor herhalde.
Aynen 4 kere 5 kere de bitiyor.
7, 14, 21, 28.
270 saniye bir oyun.
Aynen 4 kere de. Nerede?
Oha.
Ya tek işim sen misin be abi? Aa, kapıları kapatıyor diğeri de. Kanka arkamdaki açık mıydı ya?
Aç.
Açık. Ana! Aa kaçamıyorum.
Kapadı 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 ya.
Oğlum palyaço kapadı.
Kanka kapıları kapatıyorlar sürekli. Çıkamıyorum ya.
Yenersin, yaparsın. Dur bir saniye, sana bir şöyle masaj yapalım. İyi geldi mi?
Bir masaj yap sırtıma. Çok iyi, çok iyi. Kanka dokundun sadece, biraz daha yap ya.
Oo, tamam.
Tamam yeter.
Bence yeterli. Bak bu sefer yapman lazım.
Hadi başlatıyorum.
Bir oyun 270 saniye. Normalde bir öncekinde 75, 75, 75, 75'ti.
Sen çok biliyorsun ama sen oynamıyorsun kanka. Al bakalım sen o zaman madem biliyorsun.
Ha ben. Hayır oğlum ben yapamam. Valla korkarım ben. Sen oyna.
Evet başla bakalım.
Haydi bakalım bismillah.
Odadan kaç. Aynen. Süpersin. Hassasiyet iyi mi?
İyi.
Süper. Bekle azıcık orada. O kapıyı da aç. Bir şey olursa oraya kaçarsın. Koşana iyi dikkat dinle, tamam mı?
Tamam.
Şu an çok iyi yerdesin. Gir oraya, aç orayı. Süper. Süper. Emily hala orada. Bekleyebilirsin burada. Burası iyi senin için. Gir bu odaya. Süper. Çok iyi. O iki oda boşluklu kapıdan da geçebiliyorsun. Sıkıntı yok. O kapıyı aç kanka. Işığını aç, flash'ını aç. Oğlum yanlış flash açtın lan. Emily saldı. Kanka flash açtın yanlışlıkla. Işığını açacaktın. Sen ışığı niye kapatıyorsun? Sadece sol tıkla oynayacaksın. Sen çözdün bu arada ha. Bence al artık Emily'yi. Son 20 saniye çünkü. Aynen. Tamam. Başka yere gideceğiz şimdi. Büyük ihtimal tuvalet tarafına gitti o bu sefer. Sağa sola bak, sağa bakmadın. Orada. Güzel. İyi yerde. Şu an kapı da yok. Burada rahatsın. Arkandadır. Aynen. Oda değiştirmen gerekirse hemen bir tık sağa kaçacaksın. Tamam, bekle burada. Bekle. Oha! Onun gözleri renklenmiş mi? Ben mi yanlış görüyorum? Sadece siyah mı?
Ne?
Koşan gelebilir, haberin olsun. Gir sağa. Tamam. Bak arka niye döndün o? Kıza... Aa, o kadar hızlı hareket etmiyor galiba ya.
Aynen.
İyi bak, çözdün oyunu valla.
Ya da git sen de Emily'yi alacağım artık.
Hareket etme. Hareket etme. Tamam oldu, yaptık. Tamam sen de. Kapıları aç yine. Al abi al, hızlan. Koş karşı kapıya koş. Koş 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 koş. Yaptık yaptık yaptık. Adamsın. Adamsın. Aç kapıyı abi. Aynen. Oh çok iyi. Aç o kapıyı da. Onu da aç. Burada bekle kanka. Burası şey için daha iyi. Kontrol için daha iyi. Kız gelirse dümdüz arkana bakacaksın, tamam mı? Siyah kız. Bekle. Süper. Süper oynuyoruz kankam.
Ben geçebilirim bunu herhalde.
Geçeceksin kanka. Vallahi benim yapamadığımı sen yapacaksın.
Bu çok geç gidiyor. Bir 20 saniyemi falan alacak.
Alır alır. Hemen Emily'ye koşarsın. Biraz daha yakından bak olmadı ona. Karşıya gir, yana gir. Gir yana gir gir. Tamam. Tamam gitti. Emily'ye bas kanka. Hadi kapat kapıyı. Emily'ye bak. Oraya bak hemen. Aynen. Orada mı? Arkana falan bak kanka. O kızı göremedik sanki. Kaçtı mı? Ortaya çık kanka. Gir oraya aynen. Yapıyoruz. Hadi kankam sen de. O kapılar onu uğraştırıyor. Gir oraya. Süper. Çözdün. Bir daha gir. Süper. <laughs> Duydunuz? <laughs> Yaptı. Emily'yi arayacağız bu arada. Emily'yi. Şey tuvalete git kanka.
Unuttum.
Koş ya koş, bir şey olmaz. Hareket etme. Tamam güzeliz güzeliz. İnşallah siyahlı saldırmaz. Emily'yi ara kanka, son saniyeler. Bak oraya. Aç kapıyı. Yok orada. Çok çok çok. Karşıdaki odada olabilir. Olmazsa Tahtalı köy. Tahtalı köy. Al kanka direkt önüne gelirse.
Tamam şeyde. Kendi base'inde. Kapıyı kapattı.
İlerle ilerle hızlan. Al. Al al al, bekleme. Aha Emily burada, kızı gör. Kızı gör oğlum.
Yok gelmedi. Fake attı.
Kanka arkana niye bakıyorsun?
Oğlum.
Arkana bir şey yokken niye arkana bakıyorsun? O kapıların orada yere gir. Kapatırsa bunu yerler seni. Bekle orada aynen. Aç o kapıyı. Aynen burada bekle. Bekle.
Bak oğlum buradaymış işte. Ben buradan gelmiyordum.
Ah be abi, çok iyi gitmiştik ya.
Abi orada bak, orada bug'a girdi o. Ben hani şey değil mi, duvara böyle bana gelmeye çalışıyor, böyle duvara onu blokluyordu.
E deseydin ya bug'a girdi sok.
Ben de o yüzden orada bekliyordum.
Kanka bug'a soktum desene kanka ya. Ben anlamadım ki.
Sen de birden git git deyince ben de gittim vallahi.
Olsun olsun, güzel. Bence bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.